Yok bu daha arkadan diyorsun diye.
Közde pişiyor bu.
Anladım. Peki. Kapatın kapatın.
Bu da aynı mı? Kiremit
Aynı aynı. Başkanım ben yaptım.
Güzel bulma şef. Ha bunu çek, ha bu suyu akanı çek.
Bu da galiba hamsi pilavı.
7 numara ne?
Kiremitli hamsi.
Hocam benim kiremitli hamsi.
Aha,
Şimdi burada hocam bir şey anlatır mısın buradaki masanın şeyi?
Şimdi bunlar hamsili pilav. Her biri 5 kategorimiz var. Hamsili pilav, hamsi koli, kiremitte hamsi, hamsi tava, kulimika. Yöresel ürünlerimizi 5 dalda yarıştırıyoruz.
Nerede? Tava nerede?
Tava henüz gelmedi.
Ha,
Sipariş verilecek. Yakın zamanda gelsin sıcak olsun diye.
Anladım.
Kiremitte hamsi bu.
Diyoruz ve Kemence'de Resul Karaaslan'ı, Mehmet kardeşimi, bir de Ahmet Çakar'ı bir alkış alırsak eğlencemize devam edeceğiz diyoruz ve sözü kendine.
Allah'ın emri budur da bir
Ve akabinde ismini sayamadığımız çok değerli abilerimiz de aramızda. Onlara da hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz. Ve Ali Baba Asım Çıllı.
Evet, ben ilk kez katıldım ve çok güzel, katılım da çok güzel. Ahmet Mete'ye çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel, hamsi de çok güzeldi. Çok güzel.
Hamsiyi beğendiniz mi hamsiyi?
Çok çok hem de süper. İlk kez. Çok iyi, ortam güzel. Vallahi devamını dileriz de.
Çok güzel bir organizasyon. İyidere Belediye'mizin her yıl düzenlemiş olduğu bir program. Katılmakla onur duyduk. Yöreğimizi tanıtma açısından iyi bir program. Ben davetleri için başta İyidere Belediye Başkanımızı teşekkür ediyorum. Güzel. Geçen yıldan çok daha güzel. Her yıl daha güzele gidiyor. Ben geçen yılda katıldım. Yalnız beni şu anda meşgul ediyor gibisin. Hamsi bitiyor. Bitmeden yiyelim biter.
Hamsi Şöleni Rize'mizin güzel ilçesi İyidere'de 10. düzenlenen belediyemiz tarafından düzenlenen Hamsi Şöleni çok güzel oldu. Katılım çok güzeldi. Herkese teşekkür ediyoruz. Özellikle belediyemize.
Görüntüden birinci bu, tadını bilmem.
Yemeğe veya jüriye girmek istiyorsan.
Hamsi çok güzel, festival çok güzel, hava hepsinden daha güzel. Bu güzel insanları buraya toplayan, sivil topluma gönül veren, bu insanların buraya birlikteliğini paylaşan herkese teşekkürler.
Derede pişti, derede pişti.
Geçen yılda buradaydık. Bu sene ben ikincisini yaşıyorum. Ama görünen o ki başkanımızın dediği gibi her sene kendisini geliştirerek daha çıtayı yukarıya taşıyarak devam ediyor. Gerçekten yani şu ortamı gördüğümüzde aklımıza bir tek şey geliyor. Allah bunun kötüsünü göstermesin. Bu durumumuzu aratmasın. Gerçekten içinde bulunduğumuz nimetleri, güzellikleri idrakten, anlamaktan aciziz. Huzurlu bir şehirde, huzurlu bir ortamda insanların yüzü gülüyor, güneşin yüzü gülüyor, her şey olumluya doğru gidiyor diye düşünüyoruz. Ve geleneklerimiz bir şekilde kendisini yaşatıyor. İşte biraz evvel kemençeyi dinledik, atma türkücülerimizi dinledik. O bizim köklerimize uzanan geleneklerimizin inceliklerini anlamaya, fark etmeye çalıştık. Hamsimizle, geleneklerimizle, kültürümüzle, umutlarımızla geleceğe doğru yürüyoruz. Ben başkanımıza ve ekibine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinize afiyet olsun diyor. Sevgilerimle, saygılarımla selamlıyorum.
İl Kültür Turizm Müdür Yardımcısı Onur Us, Babilon Otel Başaşçısı Sinem Telci, İyidere Halk Eğitimi Adem Tabaca, Çayeli Belediye Başkanı Doktor İl Milli Eğitim Müdürü Ahmet Hamdi Yılmaz, İl Kültür Turizm Müdürü İsmail Hocaoğlu, Rize'de
Hoş geldin. Çek kardeş, çek. Hem ye, arada da bir ye.
Tam yeri du burası, tam yeri du burası.
Dar gelecek tu sana, dar gelecek tu sana, bu salonun ortası, bu salonun ortası, bu salonun ortası, bu salonun ortası.
80 yaşına adam, 80 yaşına adam, yeneyim oninası, yeneyim oninası, yeneyim oninası, yeneyim oninası.
Bu güzelliği sizlere yarattıkları için. Tabii amacımız burada var olan, marka olan Karadeniz hamsisiyle beraber Karadeniz'i, ilçemizi tanıtmak. Burada insanlarımızı kaynaştırmak, gerek bürokrasiyle, gerek vatandaşlarımızla, daire amirleriyle kaynaşmak. Onun için burada protokol masası oluşturmadık. Hep beraber iç içe, birlikte, beraberlikte biraz sonra hamsimizi tadacağız. Ben sizlerin fazla vaktini almak istemiyorum. Herkese katıldıkları için teşekkür ediyorum.
Hamsi de yedik. Biliyorsunuz bizim zaten yöresel ürünlerimiz diyelim. Hamsiyle büyüdük, hamsiyle geliştik. Şimdi de hamsinin çeşitlerini burada efendim değerlendiriyoruz. İşte bu az önce hamsi tavasını gördünüz. Çeşit çeşit güzelliklerle bize sunum yapıyorlar. Ancak tabii bizim hemen mangal başında pişirdiğimiz tadı alamıyoruz şundan dolayı. Hamsi soğuduğu zaman yiyilmesi biraz zor oluyor ama yine de yapılış şeysi güzel güzel emekler var işin içerisinde. Hava da çok güzel, hakikaten güzel bir hatıra anı oldu. Hamsi böylece ününe, şöhretine kavuşmuş oldu yani diyebiliriz.
Burası benim köyüm burası.
Vali Bey'im not aldı, Vali Bey'im not aldı, var Ahmet'in sevdası, var Ahmet'in sevdası, var Ahmet'in sevdası, var Ahmet'in.
10.sini düzenlemiş olduğumuz hamsi şölenimize ne kadar tüketildiğini şu anda bilmiyoruz. Çünkü festival devam ediyor ama almış olduğumuz hamsi 3 ton. Zannediyorum ki bitecek. Yani kalmaz ondan. Hatta yedeğimizde de var ama tüketilmek üzere yapmış olduğumuz hamsi 3 ton. Katılım da 2000'e yakın, bizim saydığımız 1500'ün üzerinde. Devam ediyor inşallah. Bu sene dedik ki Hamsi Festivali'ni biraz daha çeşitlendirelim. Biraz daha festival havasında müzikli, eğlenceli ve aynı zamanda da hamsi yemekleri yarışması şu anda o da düzenleniyor. O da bitmek üzere, ödüllü.